Nihat'cığım, şu anda ne yapıyorsun?
Şu anda ne yapıyorsun sevgili karıcığım? Arkadaşlar selamun aleyküm. Karavanı şöyle çektik. Karavanımız yanımızda. Geldik, çok güzel bir çeşme yakaladık. Karaincir köyünden çıkınca Datça'dan dönüşe başladık biz. Tam 2 saat oldu. 2 saattir bu meydanın çöpünü topladık şöyle. Çöp bidonu boş ama etraf doluydu. Ben bu çöp bidonunu topladım. Eşim de dedi ki, sevgili eşim, gelmişken dedi bu çeşmeyi de yıkayalım dedi. Ben de dedim ki insanların duasını alalım. Evet, çeşmemizi de yıkadık tertemiz. Burası tıkanmışmış, açtık. Buraları tertemiz hale getirdik. Buradan Allah kim yaptıysa razı olsun. Suyumuzu doldurduk. Arabamızın camlarını yıkadık. Ayaklarımızı yıkadık. Bezlerimizi yıkadık. Tertemiz buraları fırçayla tertemiz yaptık. Şimdi Allah nasip ederse sandalyelerimizi şöyle çektik. Bura ana yolun kenarı. Burada Allah nasip kısmet ederse güzelce birer tane kahve içeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Pırıl pırıl yaptım çeşmeyi. Allah eşimden de razı olsun. Bu çeşmeyi yaptırandan da razı olsun. Şu çeşmeyi yakından bir çeker misin? Bu çeşme şöyle simsiyahtı arkadaşlar. Tertemiz yaptım bezle. Elimden geldiği kadar deterjan vurmamaya çalıştım. Burayı böyle. O kadar muazzam bir suyu var. O kadar muazzam bir suyu var ki dayanamadım. Şimdi de en sonunda Allah nasip kısmet ederse bir çimeceğim kendim tas elimle. Her tarafımı bir çimdireceğim. Denizde yıkanamadık. Suyumuzu da tamamladık. Aa, şimdi burayı dolduracağım. Şu bezi tıkayacağım. Kafama göre böyle kafama göre bir çimeceğim. Bir kendime geleceğim. Allah'a emanet olun. Temizliğimizi yapalım. Temizliğimizi yapalım. Temizliğimizi yapalım. Bugün gördüm ki kesinlikle ve kesinlikle ben daha önceki videolarımda şunu söylüyordum. Yani karavancıların içinde de mutlaka çevreci olanlar ya da çevreci olmayanlar vardır. Ama biz bu düzlüğü topladık ama size bir yer göstereceğim. Bakın şöyle. Şuraya Allah rızası için bakın. Benim topladığımdan hariç şöyle bakar mısın? Daha bir kamyon çöp var. Derenin içine doğru komple çöp. Ya arkadaşlar yani vallahi billahi bu ülkeye bakın, bu ülkeye bu kötülüğü yabancı yapmıyor. Bakın bu kötülüğü yabancı yapmıyor. Şuraya bir bakın. Şuranın bir pisliğine bakın. Ve işin enteresan tarafı. Ya adam buraya kayısı dikmiş, tamam mı? Kayısılar dikmiş. İki tane çok güzel kayısı dikmiş. Hatta ben bunların dibini suladım. Kırılmış atılmış dalları. Ben bunların diplerini sabahtan beri suladım. Adam aşağıya iki tane dut dikmiş. Kara dut dikmiş. Onların dibini suladım.
Yani tertemiz, insanlar yesin diye Allah razı olsun kim diktiyse buraya dikmişler ama ortalık gerçekten içler acısı. Her taraf çöp. Toplamaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Allah rızası için yapıyorum ben bunu. Kimsenin şeyi altında değilim. Etkisi altında değilim. Kurban olduğum Kadir Mevlam bunu bize bahşetmiş ve öyle güzel, öyle tatlı suyu var ki yani içmeye doyamıyorsunuz. Ben yaklaşık buraya geldim 2 saat oldu. 1,5 litreye yakın su içtim. Şişme yok, şişirme yok. Muazzam tatlı bir suyu var. Ben her suyu içmiyorum. Bakkaldan alıyoruz suları. Çünkü bilmiyoruz, çeşmeleri tanımıyoruz. Ama Allah şahit olsun ben hayatımda bu kadar muazzam bir su içtim. Bu tarafa yolunuz düşerse bu çeşmeden mutlaka için ve elinizi yüzünüzü yıkayın derim. Yalnız sizden tek isteğim, elimin dilimin döndüğü kadar ben bununla mücadele edeceğim. Arkadaşlar lütfen Allah rızası için çevremizi temiz tutalım. Ortalık çöpten geçilmiyor. Şu nimete bak. Akşama kadar bu su böyle akıyor. 24 saat kurban olduğum Kadir Mevlam bunu bize vermiş. Ya aslında şu mevsimden sonra, şu tarihten sonra 2024, 2025 ve vesaire vesaire sayabilirsiniz. 2035'e kadar bizim konuşmamız gereken tek konu var. Su ve gıda. Özellikle suya ulaşım var ama kimin umurunda bilmiyorum. Benim çok umurumda çünkü ben susuzluktan gelecek açısından çok korkuyorum. Allah işinizi rast getirsin. Videolarımızı lütfen beğenin, sonuna kadar izleyin. Bize de lütfen Allah rızası için destek olun. Allah'a emanet olun ve çevreci olun, temiz olun.